Kıymetli dostlar, e, bugün on bir Mayıs Pazar. Hepinize mutlu pazarlar. Evet, e, kat nasıl atılır? Çok sorulan sorulardan. Şimdi kat nasıl atılır onu göstereceğiz. Daha önceki videolarımızda var defalarca. Tabi bunda zamanına göre, mevsimine göre ne şekilde atılması gerektiği önemli değerli dostlar. Değerli dostlar, e, malumunuz havalar bir aydan beri veya bayramdan beri, Ramazan ayından beri bizim buraları soğuk. E, mevsim bir ay gerisindeyiz değerli dostlar. E, şu an çalışmalarımız devam ediyor. Siparişimiz devam ediyor değerli dostlar. Malumunuz anlatıyoruz. Türkiye'nin her yerine kovan kovansız gönderiyoruz arılarımızı. Devam ediyor. Evet, şimdi kat nasıl atılır onu göstereceğiz değerli dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an kovanımız dolmuş durumda. Arımızın cinsi karniyol. Arımız e, sakindir. Islah edilmiş bir ırk. Sevgili dostlar, e, kat atmak çok önemli bir husustur. Yani bunu ciddiye almayanlar var maalesef. Şimdi ben e, şu erkek arı, evet, şu görmüş olduğunuz gibi erkek arı değerli dostlar. Erkek arıların iğnesi yoktur. Şöyle ısırmaz yani, bakın. Erkek arılar sadece ana arıyı döllemek için vardır. Başka hiçbir şey yoktur faktörü. Evet değerli dostlar, şimdi konumuzun özüne gelelim. Kat nasıl atılır? Zamanına göre, mevsimine göre. Bizim geçmiş yıllarda Hamdi Bey kat atma videomuz vardır. Çok eleştiri aldı, çok beğeni de aldı. Ee, tabii şimdi bilmeyenler eleştiri yaptı. O yıl müthiş bir flora vardı, müthiş bir bal akımı vardı. Arkadaşlar, arı insan gibi değildir. Yani bugün hafta sonu, cumartesi pazar izinliyim ben, tatil deyip de yatmaz. Yani arı e, yazın e, beşte mi oluyor sabah, aydınlandığı andan, aydınlandığı andan itibaren arı hızla çalışıyor. Yani sabahın köründe de başlar çalışmaya. Bu sebepten dolayı değerli dostlar, yani bu Hamdi Bey katlatma şeyinde dört tane aşağıdan kapalı gözlük çekmiştik. İki sağına iki soluna, yukarıda doldurmuştuk gene sağına soluna. Çok eleştiri almıştı. Çünkü neden? Öyle kat atma, onu her zaman yapamazsın bunu.
E bunu yapman için floranın kaynaması lazım. Yani arının çıldırması lazım. Dediğim gibi arılar insan gibi değildir. Ben yatayım bugün hafta sonu tatili. Nektarı bulduğu an e, sabahtan akşam, akşamdan sabaha petekleri kabartır değerli dostlar. Yani doldurur. Hele bir de arının cinsi karniyol olsa, verimli, verimli bir arısa, ıslah edilmiş bir arısa, oğula yatkınlığı yoksa, yerler olsa, olsa bu arı, bir hafta sonra geldiğinizde arını bak, bakmışsınız, arının yarısı oğula gitmiş. Ama bunda böyle bir şey yok. Bu e, karniyol cinsi arı, bu ıslah edilmiş bir ırktır. Yani binde bir karniyol oğlu şey yapar. Onu da arıcılar acemi geliyor, arıyı sıkıştırıyorlar. Şimdi şu arı dolmuş. Bu arıya kat atmazsanız şurada nereden baksan yedi sekiz çıta yavrulu var. Bu kapalı gözlü yavru var. Şu iki çıta arı yavru sökmüş olsa bu kat bunu almaz. Arıyı mecbur bırakırsınız yani. Çünkü almadığı için de bu arıyı oğula mecbur bırakırsınız. Bu sebepten dolayı değerli dostlar, e, arınız yani on çıta, dokuz buçuk on çıta olduğunda, bakın şu an tam yani kıvamında, bu arıyı katı atmak zorundasınız. Yani bu sebepten dolayı değerli dostlar, o bizim önceki sene attığımız Hamdi Bey kat atma adlı videomuzu şu an yapamazsınız. Çünkü gram nektar yok. Bugün on bir Mayıs, her tarafımız üçgül, her tarafımız tirfil. Her yer çiçek ama havalar şu anda hala yine tekrardan üç dört günden beri yine hava kış gibi oldu. Şimdi bir yarım saat güneş açtı. Biz de video çekmeye karar verdik değerli dostlar. Yani şu an yayın yapıyoruz. Yani e, bunları e, yaparken ilimle bilimle yapmamız gerekiyor. Her ne iş yaparsanız yapının bilinçli yapmanız gerekiyor değerli dostlar. Eğer bilinçli yapmazsanız ki başarılı olma şansınız sıfır. Kusura bakmayın, sıfır. Artık günümüzün çağı ilim bilim çağındayız. Evet, şimdi biz e, konumuza gel gelelim. Tekrar söylüyorum değerli dostlar. Siparişlerimiz devam ediyor. Türkiye'nin her tarafına otobüsle gönderiyoruz. E, pederpe gönderiyoruz değerli dostlar. Bu yıl yani mevsimin en az yirmi gün yirmi beş gün gerisindeyiz. Evet, şimdi e, tekrar edeyim. Şimdi nasıl bir kat açacağız? Herkesin bildiği iki tane kapalı gözlü alacağız. Şimdi değerli dostlar, çok önemli hususlar var yani bunu e, unutmayalım. Şöyle bir alalım şunları bir.
Kaç kızım kaç. Evet bakın bak. Bu bile kapalı gözlü bakın. Maşallah. Sevgili dostlar, şimdi şöyle bir püf noktaları var işin. Petek bal olarak satacaksanız yukarıya yeni petek alın. Böyle bembeyaz ayna gibi e, petek bal olur. Eğer süzme bal yapacaksınız, yani alacaksınız, arıcının sermayesi petektir. Önemlidir yani. Eski petekleri yukarı alın. Süzersiniz, hem de peteğiniz kırılmaz. Yeni petekler, taze petekler hemen makinede kırılırlar. Çok hassastır çünkü. Böyle bir e, ayrıcalık var. Bunu unutmayın. Evet, bu da kapalı gözlü. Şimdi işin püf noktalarını anlatıyorum. Şu an anaya bakıyoruz. Bunların her ikisi de benim alabileceğim gibi kapalı gözlü arılar. Şöyle bakıyorum. Anamız zaten boyalı. Bizde göz aşinalığı olduğu için bir zaman baktığımız zaman şöyle görürüz yani hemen. Burada yok. Buna da bakıyorum. Bunda da yok. Yani tamam şu an e, arkadaşlar kat atarken mutlaka ama mutlaka olmazsa olmaz altını kırmızı kalemle çiziyorum. Ana arı, kraliçe arı mutlaka aşağıda kalmak zorunda. Bu normal e, kovanın adı kuluçkalıktır. Bunu bir kere öğrenin yani. Bunun adı kuluçkalıktır. Bak hepsinde yavru var bunun. Neden bunun adı kuluçkalık? İşte onun için. Yani günümüzde birçok arıcımız buna ismini dahi bilmiyor. Peki bunun adı nedir? Üstüne, üstüne koyacağımız. Bunun adı ballıktır. Ballık. Kattır. Yani bunda bundan bal alamazsın. Çünkü aşağıda anarı olacak. Ee, anarı devamlı yumurta attığı için yavru olacak hep, hepsinde. Bundan bal alma şansın yok. Bundan bal alma şansı hiç yok. Sıfır.
Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şimdi hiç ana arı kontrolü bile gerek görmüyorum. Çünkü ben arımı biliyorum, arımı güveniyorum. Binde bir. Uğula yani meme kontrolü yapmaya hiç gerek yok. Sevgili dostlar, bugün klasik, yani bilinen klasik kat atacağız. Çünkü verim sıfır. Hala arımızı besliyoruz. Peki nasıl oluyor bu klasik kat atma? Ee, bunu bütün mesajımızı bilir zaten. Bizimle aynı şeyi paylaşanlar, vizyonu. Ee, ben soldan çalışıyorum. iki ile dokuza birer tane ham petek vereceğiz. Neden vereceğiz? Kabarmış petek varsa o da olur. Ama ve lakin hem şimdi e, aşağıda anarımıza sağ açacağız. Hem petek kabarttıracağız. Çünkü şu an arının mevcut çok güzel. Şöyle ham petek koyalım. Bakın değerli dostlar. Şu ham petek verirken de ufak tefek püf noktaları var. Tel tarafı şu telon telleri merkeze bak bakması gerekiyor. Böyle daha güzel kabarttığını tespit ettik. Çerçeve biraz uymadı gibi sanki. bir milim bir milim. Neyse onu sonra ayarlarız. Öldürmüyoruz. Yaşatmaya uğraşıyoruz. Arı bile olsa. Evet. Şimdi bunun da ikinci ham peteğimizi veriyoruz. Şöyle dokuz numarayı değerli dostlar. Onun da telon tarafı merkeze bakacak, içe bakacak yani. Öldürmüyoruz. Kaç kızım, kaç, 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 kaç.
Evet kıymetli dostlar. Şimdi iki tane petek koyduk buraya. Hem bunlar şimdi bunları kabartırlar. Şimdi bunları biz zaten besliyoruz. Arı hele bu cins karniyol buldu mu hiç değerli dostlar affetmez. Yani kabartır, bal burtu, nektar doldur doldur böyle her yer bal olur. Evet. Sevgili dostlar, e, geldik en en önemli püf noktasına. Çiçek balında biz e, bizim burası Balıkesir İbirler'deyiz. Çiçek balının omurgasını oluşturan bitki bizim burada Balıkesir ve yöresindeki çevredeki iller çaltıdır. Bizim burada konuşulan e, lafızda bazı başka yerlerde karaçalı derler. Bizim yani çiçek balı, balının omurgasını oluşturan bitki çiçek çaltıdır. Karaçalıdır. E, karaçaltı ya da burada bize on bir Mayıs yirmi Mayıs ile yirmi beş Mayıs arası havanın soğuk olduğuna rağmen yani uzun yıllar sonra bir önceki senelerde Mayıs'ın sonunda açtıydı. Yani şöyle böyle e, takriben en fazla on beş gün var. Biz de ne yapıyoruz? Şimdi e, on beş gün önceden şu ana arı ızgarasını at- atıyoruz. Peki bu ne demek? Ana arı ızgarası ne demek? Ana arı yukarı çıkamaması demek. Buradan bakın işçi işçi arılar çıkar. Ana arı biraz daha büyük olduğu için onlardan çıkıp da yumurta atamaz yukarıya. Bu kapalı gözle aldığımız şu anki bu arılarda bir hafta içinde yavru söker. Yani oradaki bütün gözler bomboş olur. Bomboş olur. Aslında bunları böyle aşağı silkeleyip de koyarsak daha iyi olur. Erkek arı kalmasın içinde. Erkek arıları öldürüyorlar. Erkek arıları bundan sonra atmaya çalışıyor. Bu, bu, bu gözler kapanıyor. Gerçi bizim burada kovanın önünde delik var. Pardon. Katta. Katın önünde delik var. Şöyle gösterelim. Bizim bütün katlarda şöyle bununla gösterelim. Bakın şöyle bizim bütün katların önünde şöyle tahliye şey vardır değerli dostlar. Buradan atarlar erkeklere.
Ee, evet değerli dostlar. Yani bunlar bir hafta sonra yavru e, sökecektir ve bunlar bomboş olacaktır. Sonra ne yapıyoruz? Haftada bir defa olmak suretiyle bir hafta sonra, yani beş gün olur, altı gün olur, neyse. Buradan iki tane daha eski peteklerden e, iki tane daha yukarı alıyoruz. İçeri alıyoruz. Gene iki ile dokuza yine ham petek. Yani bir yerden e, petek kabarttırıyoruz. Hem aşağıda anarıya sağ açıyoruz. Bunlar çok önemlidir bak. Anarıyı aşağıda sağ bırakmazsınız. Anarıyı kesme ihtimalleri var. Çünkü anarı yumurta açacak yer bulamadığı için anarı e, verimsiz diye anayı kesme ihtimalleri var değerli dostlar. Yani bu çok önemlidir bu bilgiler. Bir yerden de yukarısını doldurursunuz. Ee, unuttuğumuz başka bir şey herhalde yok. Şu anarı ızgarasını mutlaka ve mutlaka on beş gün öncesinden atmalısınız. Bizim Balıkesir çevresi için çaltının açımı dedik. yirmi Mayıs, yirmi beş Mayıs, on gün önce, on beş gün önceden o hani bir kere on beş gün önceden atılması lazım. Sevgili dostlar. Peki velev ki, velev ki atmadınız. Ne olur? Anarı yukarı çıkar, yumurta doldurur, siz de bal alamazsınız. Bütün emeğiniz boşuna gider. Sevgili dostlar, her zaman söylüyorum, yaptığınız için bilinçli yapın. Artık dünyada her şey ilime bilime dayalı. Öyle artık dedemin yaptığı gibi öyle o işler artık verim alamazsınız. Mümkün değil. Biz bu işin yıllarca okulunu okuduk, öğrendik. Evet, yani dünyada son sistem nedir? Onları takip ediyoruz, öğreniyoruz. Hala devam ediyoruz. Bu sebepten dolayı değerli dostlar, e, zira bunları lütfen ve lütfen bilgili yapın ki emeğinizi karşılığını alın. Yazık günah olmasın. Dediğim gibi şu an bir hafta sonra yine iki tane daha kapalı gözlü almak suretiyle bu kovanı doldurursunuz. Bazı yerlerde nektar akım dönemi daha da uzun. Bunu mesela üç kat yapın, dört kat yapın ama böyle yerli arı biraz kusura bakma, ben yerli düşmanı değilim ama hem verim yok hem de yani beş gün sonra bir geliyorsun, arının kovanın yarısı gitmiş. Yazık günah. Emeğe yazık yani. Yani meme kırma yetişilmiyor. Yani ben daha şu an bu sene yani daha bir kere bile bakmadım daha. Memede daha görmedim. Biz zaten anasını bile alsak şu kovanın kendine kadar meme yapar. Evet değerli dostlar, şimdi katımızı atalım, tamamlayalım.
Evet, şöyle olmuş görmüş olduğunuz gibi. Evet, katımızı şimdi koyduk. Şimdi e, katımıza geldik, gelelim. Katımıza gene işlem yapacağımız önemli husus var. İki tane aşağı koyduk ya ham petek. Şimdi iki, iki tane de buna vereceğiz değerli dostlar. Hem sağına hem soluna. Yani bunlar üşümeyecek. Şöyle yine tekrar gösteriyorum. Şu tele bakan kısım içe e, merkeze bakması gerekiyor. Şunu şöyle koyduk. Evet, bunları yerleştiriyorum şu an. Evet, bunları şöyle merkeze aldık. Bir tane de dışına veriyoruz şöyle. Evet. Sevgili meslektaşlarım, yani görüyor musunuz? Bir anda dört tane ham petek verdik. Ham petek dört tane verdik. Ee, bunlara yani bir hafta sonra bunların dördünü de kabartırlar. Eğer arınızı beslerseniz, az çok da doğadan gelirse bunlar bunları kabartır. Bir hafta sonra düşünün ki dört tane daha verdiğinizde bu kat dolmak üzere olur. Daha sonraki haftalar yani bunu hızla doldurursunuz. Yani bu her ne yaparsanız yapın, bilinçli yapın. Kıymetli dostlar. Evet, bunun şimdi yemliğini ne, ne yapmışız? Yemlik. Neyse, bunun yemliğini daha sonra koyarız. Buraya da yemliğini koyuyoruz. Şimdi yemlik nereye koymuşuz? Bakın, evet. Yemlik burada. Büyük yemlik. Şöyle koyduğumuz zaman değerli dostlar. Şimdi ee, söylemiş olduğum gibi malumunuz bölgemizde havalar soğuk, havalar dengesiz gidiyor. Ne yapacağız? İçerideki alanı ufaltacağız. Yani arıyı saracağız. S şeklinde. Bakın şöyle. Şöyle içine alanı ufaltacağız. Bu boş boş olan tarafını.
Şöyle gösterebilir miyiz? Ne olacak? Arı e, içerisini ısıtsın. Kuluçka alanını otuz dört nokta beştir. Kuluçka sıcaklığı sevgili dostlar. Yani yukarıdan asla ısıyı kaçırmamalıyız sevgili dostlar. Burada böyle koyuyoruz. Öldürmüyoruz. Dediğim gibi yaşatmaya. Evet. Sevgili dostlar. Şu an e, bu attığımız kat demiş olduğum gibi normal bir klasik kat. Yani mevsimin şeyine göre atılır kat. Daha önceki o bahsetmiş olduğum Hamdi Bey kat atma programı şu an uygulamak mümkünatı hiç yok. Çünkü nektar akımı hiç yok. E, hep biz kendi beslediğimiz için şu an onu yapamazsın. Eğer müthiş bir bal akımı olsaydı buna farklı bir kat verdik. Aşağıdan dört tane kapalı gözle alırdım. İki sağına iki soluna yukarıda gene dolduruyordum. Neden? Arı zaten çıldırıyor. Yani öyle bir bal akımı oluyor ki bazı seneler o bal akımları iki üç yıldan beri yok. Maalesef yok. Evet değerli dostlar. Ee, güzel bir kat attık. Takdir edersiniz ki. Ee, yayınlarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, değerli dostlar, tekrar söyleyeyim. Malumunuz siparişimiz devam ediyor. Kovanlı kovansız. Türkiye geneli, Türkiye genelinde gönderiyoruz otobüs ile. Şu an mevsim dediğim gibi daha yirmi yirmi beş, yani benim nazarımda daha on beş Nisan'ın bazındayız, ayarındayız gibi. Evet değerli dostlar, kalın sağlıcakla, Cenab-ı Allah'a emanet olun.